Herkese merhaba. yirmi üç Temmuz Salı Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Ee, yarın Ankara'da iki tane altınımız var. Çok kalabalık olmayan bir bülten. Yine Ankara'ya has bir bülten. Ve e, öyle olması itibariyle de çok fazla cazip görünmüyor. Ama işte e, az atlı bültenlerde de plase isimler geldiğinde yine altılı tatminkar rakamlarda paralar veriyor. Bildiğiniz üzere biz de zaman zaman Tuna Işık T V'de, zaman zaman burada videolarımızda yine herkese açık paylaşımlar yapıyoruz. Ki e, şu anda bir grubumuz var. O grupta da zaten yüz elli kişiye yakın kişiyle beraber yolumuza devam ediyoruz. Ee, orada da eğer katılmak isteyen olursa gruba telefon numaram sıfır beş kırk dört yedi yüz altmış altı yetmiş beş on beş. Ee, zaten bunu daha önceden de söylemiştim. Hani bilginiz de var. Ama e, dediğim gibi burada yine hep beraber yine yayınlarımız, açıktan yayınlarımız oluyor. Günün birinci koşusunda da e, şart dört bir mücadele ve bin altı yüz çimde koşulacak tabii yarış. E, bu yarışta da iki tane isim gruptan farklı göründü gözüme. Bu isimler dört numaralı Hayalet Şehir ve iki numaralı Kırmızı Başlı Kız, e, ki zaten handikap olarak da doksan bir handikap ve seksen handikapla grubun yüksek handikapları. Kırmızı Başlı Kız'ın da şöyle bir avantajı var yani için gidişatla ilgili bir avantajı var. Ön tarafta büyük ihtimalle numarayı alacaktır. Çok fazla sıkıştıracak bir isim de yok gibi görünüyor. Ön taraf tempoları bayağı bir düşük gideceğinden sonlarda diri kalabilir. Eğer yarın günün ilk koşusundan ben riske girerim diyenler benim önceliğim de zaten iki numaralı Kırmızı Başlı Kız. Ama Hayalet Şehir'de o yarış görüp kazandığı yarışın arkasından dinçliğe takılmıştı üçüncü kalırken. Yarın da üçüncü yarışına çıkacağı için grupta etkili olacaktır. Ben iki isim arasında e, tercih yapmadım. iki ve dört benim sıralamam olacak günün birinci koşusunda. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde şartlı beş bir mücadele ve birbirine denk isimler de bir aradalar. Tabi bu isimlerin çoğu çok fazla yarış kazanan isimler. Yani Halaluka bir seri yapmıştı. Yine Ball Stick e, bir seri yaptı. Spas bir seri yaptı, kazandı. E, bu tarz safkanlar bir aradalar. Hepsi dört yaşlı zaten. Kendi gruplarında zaman zaman çok forma girdiklerinde etkili olan isimler. E, Speedy'de aynı keza bir seri yapmıştı. Şu an buradaki Toto'da görünmese de seksen beş handikapa kadar çıkmıştı. Yani buradaki grup tamamen birbiriyle koşan bir grup. E, bunların içerisinde de benim favorim dört numaralı Halle Luka. E, neden Halle Luka? altmış altı günlük bir ara ama full galopta olmuş safkan ve çok iyi hazırlıklarla geliyor. İsmail Hadaoğlu ekürüsü de son dönemde e, en son son ayakta atları koşuyordu sanırım. Kazandılar. E, bugün de Halle Luka bence yarın için daha dinç gireceği, yani rakiplerine göre dinç koşacağından, e, çok fazla yıpranmadan bu yarışa gireceğinden, altmış günlük sürede de iyi dinlendiğini düşündüğümden benim net favorim. E, rakip olarak Öncelikle e, bin iki yüz olması itibariyle iki numaralı Hey Jude. Ayağına çok seri bir isim. E, çıkar iki üç boy. Çok fazla sıkıştıran olmazsa yarışın kazanan tarafında olabilir. Ben de ikinci sıradan yerini aldı. Yine bir numaralı Bold Stick. üç numaralı John Hanks ki Mustafa, yani Müslüm Çelik'in de bir burada e, etkisi var. Bu dört safkan küçük kuponlara yeterli ama daha profesyonel oynayanlar beş numaralı Spas ve altı numaralı Speed'e da yazıp burayı kapatabilirler. E, çünkü birbirine gerçekten denk. Handikap olarak da denk. Jokey tercihleri anlamında da birbirine çok yakınlar. Hepsi kazandıkları jokeylerle sahadalar. Yani zorlu bir yarış. O yüzden buraya hepsine kadar çıkın arkadaşlar. Ama ha ben çok az at yazmak istiyorum diyenler dört iki yazsın. Daha da fazla yazanlar üç ve bir. Ben çok sürpriz istiyorum diyenler de beş ve altı ile değerlendirebilir. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde de şartlı üç bir mücadele. Burada da net bir banko adayım var. O isimde bir numaralı Susturucu. Zaten bu tarz bir yarışı da kazanmıştı. Kum pistte bence çim pistten çok çok daha iyi koşuyor. Safkan'ı devamlı çime götürüyorlar ama gereksiz yere. Ya bu Safkan bin yüzünü bir sıfır sekiz içerisinde koşmuş bir isim. Yani şöyle bakıldığında bir sıfır sekiz e, çok değerli bir derecedir. Ve e, daha önce tek yarışı kazandığı Ahmet Çelik yine üstünde. Bence yarın kazanan taraftan olur. Bu üç at yazmaya falan gerek duymadım ben buraya. Çünkü hepsi kazanarak geldiler ama Susturucu biraz daha farklı geldi bana gruptan. Ee, yarın için kazanan tarafta olur. Benim net bankom olur. Bir numaralı Susturucu. Günün dördüncü koşusu tabii ikinci altılında başlangıç ayağı. Yarın ikinci altılıyı cazipleştiren şey de birinci ve son ayakta maidenların olması, şartlı birlerin olması. Ve bu şartlı birlerde de tabii ilk defa koşacaklar için çok fazla bilgiye sahip değiliz. Ee, ama ben büyük ihtimalle son ayaktaki safkana e, yarın için kalem kıracağım son ayaktaki bankoma. E, ama burada isim söyleyeceğim. Bu isimlerden de önceliğim e, Karamaz ekürüsüne ait General Sherman. Her zaman kaliteli safkanlar çıkarttılar ki e, bu safkanda bir ithal safkan, yani Türkiye'de büyük ihtimalle doğmuştur. Çünkü yazmıyor yanında U S A ya da herhangi bir şey ama bu safkanın e, koşacak olan bir tane yavrusu var. O isimde General Sherman. E, pedigri olarak da çok kaliteli bir pedigriye sahip. Yani yarın için çok enteresan bir safkan sahaya çıkacak arkadaşlar. Onu net belirteyim. O yüzden de üç numaralı General Sherman alternatif. Yani yarın ben çok e, bu altılıda banko bulamadım ya da ben buradan bir banko yazıp böyle yapacağım diyenler değerlendirsinler. Ama burası Ankara. Burada böyle e, güle oynaya yarış kazanmak kolay değil ya da altılıları yakalamak kolay değil. Azat da olsa zorludur Ankara yarışları. O yüzden General Sherman benim her ne kadar alternatif olarak size sunsam da yine bir numaralı Desert Point, Müslüm Çelik'in özellikle e, bindiğini düşünüyorum bu safkana ve bu meydanda çalışmalarıyla benim dikkatimi çeken isim oldu. Yine beş numaralı Twin Lannister e, ki bu safkanda Çim yarışı ve bir Torok temsilcisi. Çim'de Torokların nasıl olduğunu artık biliyoruz, ezberledik. Gazi kazanan orijin diyorum ben bu atlara. Ee, onu da ekleyeceğim. Son olarak da burada e, Vedat Abişli, Grey Storm'lu, Anne Kösel, Kösel'ine ait Kardeşov yazılacak isimlerden. Bu dört isim burası için yeterli gibi görünüyor. Ama tabii bir Ahmet Çelikli Speed Bullet'ı da daha da geniş oynayanlar değerlendirsin arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde handikap on dört dişilere ait bir yarış. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere ait bir yarış. üç yaşlı e, burada iki tane safkan var ki son yarışlarında aynı yarışta koşup biri üçüncü biri dördüncü olmuştu. O gün için geçemeyeceği rakiplerinin yanında koşuyorlardı. E, bugün için de güzel bir idman olmuş oldu onlara da. Yine üç yaşlıların dışında bir de dört yaşlılar var burada. Bu dört yaşlılardan da e, bir numaralı My Secret Love ve dokuz numaralı Girl of Speed beraber koştukları yarışında birisi ikinci, birisi birinci olmuştu. My Secret Love kazanmıştı o yarışı. Fakat şu, bugün itibariyle tabii Girl of Speed'in bir kilo avantajı da oluşmuş oldu. Bu dört isim grupta farklı görünen isimler. Son yarışlarına göre handikap on dört bu yarışta. Yarışta farklı görünen isimler ve bu dört isim de burası için yeterli gibi görünüyor. Çok sürpriz çıkma ihtimali var mı? Var ama hep her şey bütçeye bağlı. Yani at yaz yaz da bitmiyor. Zaten üst tarafta bayağı bir at söyledik. Burada da ee, önceliğim yedi numaralı Gül Fırtınası, daha sonra dört numaralı Snow Show. İki safkanla geçmek istiyorum. Ben üç yaşlılar yeter diyenler bunlara gidebilir. Daha çok at yazanlar da bir numaralı My Secret Love ve dokuz numaralı Girl of Speed'de değerlendirsin. Sıralamam dört, şey pardon yedi, dört, bir ve dokuz. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde kısa vade sekiz bin beş yüz mesafede koşulacak bir yarış. Tabii burada ben Adana'da sezon boyunca Beyaz Işık'ı banko olarak önermiştim. Ee, yarın büyük ihtimalle Ercan Çankaya cezalı olduğu için binemiyor. Ee, Özcan Yıldırım bindirmişler. Birbirine benzeyen ee, jokeylerdir. Ve yarın yarış gidişatına baktığım zaman da Ömür'ün oğlu gibi, e, Hulki gibi, Beyaz Işık gibi ön tarafta böyle tempoların yüksek olmasını seven, ön tarafa giden isimler var. Ee, Gökhan Kocakaya gibi, Ahmet Çelik gibi, Halis Karataş gibi Türkiye'nin değerli jokeyleri de burada. Yine Vedat Abiş, Özcan Yıldırım ve Akın Sözen de burada. Yani zorlu bir yarış. Yarın ne kadar ne kadar azat koşsa da yarışlar gerçekten zorlu arkadaşlar. Ha ben burada yarın toparlandığını hissettiğim son grup yarışındaki dördüncülüğüyle de gözüme giren bir numaralı Seçaran'a çok çok öncelik vereceğim arkadaşlar. Çünkü son katıldığı yarış grup bir yarış. O grup yarışta üçüncü olurken Ankara grup bir yarışta, Kumbey yarışında, o yarışta Beyaz Işık, Kalbimdesin gibi isimler de geride kalmışlardı ve o gün için ayakta kalan bir Seçerhan vardı. Yarın da tempolar eğer yüksek giderse Seçerhan Akın Sözen'in de Bilmesiyle değerlendirilebilir. Genelde Ahmet Çelik binerdi ama Akın da e, Arap atlarında bence iyi sürüyor. Yarın ben de ilk sıradaki yerini aldı. Yine e, bu kadar atın içerisinde çok buradaki neredeyse bütün isimlere binmiş olan Ahmet Çelik'in Erdi Bey'i tercih etmesi de başka bir detay. Şimdi seksen handikaplı bir at ve e, hayatında hiç handikap on altılarda, şartlı beşlerde, handikap on beşlerde koşan bir at. Yani bu atın ne işi var burada? Ama Ahmet Çelik bir de gidiyor, özellikle bu atı tercih ediyor. Çok enteresan bir durum. Ee, burada da beş kere binip iki kere de kazandığı bir at. E, Seçeran'a da dört kere falan kazandı Seçeran'la diye hatırlıyorum. Yani bunun gibi şeyler. E, o yüzden Erdi Bey de çok değişik geldi bana buradaki deklare ve e, Ahmet Çelik'in deklaresi ama ben Seçeran'a dediğim gibi öncelik vereceğim. Tabii o yarıştan gelen isimler var. Demiştim grup bir yarıştan. Onlara da ikinci ve üçüncü sırayı vereceğim. Ben yarın e, Beyaz Işık ve Kalbimdesin'in çok iyi yarış koşacağını düşünüyorum arkadaşlar. O günkü grup yarışı kaydettiriyorsa eğer bunların sahipleri, bu atlardan beklenti büyüktür. O yüzden ben bu iki ismi de buraya ekleyeceğim. bir, iki ve beş benim sıralamam olacak. Ben bu koşuda birazcık daha e, hem handikap olarak yüksek hem de grup deneyimi olan isimlere gittim. Onu da söyleyeyim. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde de e, handikap on altı H bir bir yarış ve bin dört yüz çimde koşulacak da bir yarış. E, bu koşuda da favorim üç numaralı Baba Raci. E, yarın Baba Raci tabii son katıldığı yarışı ikinciliği çok göz kamaştırıcı bir ikincilik. bin dört yüzünü bir yirmi iki içerisinde koşmuş da bir safkan. E, yarın da grup gerçekten uygun. Daha önce koştuğu o sert gruplardan biraz daha iyi. Fakat yarın enteresan bir isim daha var yanında. Ve ben yarın bu iki ismi burası için yeterli göreceğim. üç numaralı Baba Raci benim favorim olurken beş numaralı You Are Just Fine diye bir isim var. Bu safkan hayatında katıldığı ve kazandığı maiden yarışını arkadaşlar kazandıktan sonra bir şartlı beş bir de şartlı dört yarışa gitti ki gerçekten sert gruplarda. O gün Vedat Abiş de kazanmıştı safkan. Bu safkanın e, o dinçlik yarışının arkasından iki yarışta ancak kendini toparladığını gördük. Yarın grupta öyle ön tarafa gideyim numarayı alayım öne çıkayım diyen bir at da göremedim arkadaşlar. Nabatı, Native Ability zaman zaman bunu yapıyor ki bunu şey de yaptı. Neydi onun adı? Ahmet Çelik de yaptı yani bu safkanla. Ee, daha sonrasında Vedat Abiş, ondan sonra yine Akın Sözen bindi. Bir türlü kazanamadılar. Yarın için ön tarafta eğer You Are Just Fine istediği o avantajı elde ederse bence burada başarılı olur. O yüzden ben Baba Raci'nin rakibi olarak beş numaralı Just Fine'ı da gördüm. Yarın büyük ihtimalle yarışın favorisi çıkacaktır. Native Ability'yi de değerlendiren daha böyle profesyonel oyunlar değerlendirsinler arkadaşlar.
Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde de handikap on beş, iki bin mesafede koşulacak tabii yarış. Ee, burada enteresan bir isimden bahsedeceğim. O isim de yedi numaralı Sungur Alp. Neden Sungur Alp? otuz günlük bir ara iyi galoplarla geliyor. Karayüz'ün temsilcisi ve uzuna ilk defa çıkıyor arkadaşlar. Uzun mesafede ilk defa yarış koşacak bir Sungur Alp'tan bahsediyoruz ki ben uzun mesafede çok farklı bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. En yakın rakibin de bir numaralı Devre Alem olduğunu düşünüyorum. Bu Devre Alem zaten grup olarak e, daha önce Adana'da koştuğu yarışlarında şöyle gösterelim. Endgame'in, Baba Cavit'in, e, Tahsin Ağa'nın filan yanında, Aslan Yağız'ın yanında liderlik yani kazanan bir isimdi. Şurada bir şartlı dört yarışı var. Yine Endgame'in arkası. Yani bu isim e, aslında bu grupların atı değil. Ama işte e, bir ara verdi bilmem ne. Buralara kadar geldi. Yarın elli sekiz buçuk kilo. Görünen rakipleri, yani bülten üzerindeki e, puanlama sisteminde görünen rakiplerinden Munzur ve Baranafe Sürgün Kral'la aynı kilolar. O bir numara olmasına rağmen, yani bir numaralı safkanlar genelde ağır kilolu olur ama burada kilolar birbirine denk. E, apranti indirimine gidilmiş. Devre Alem'in ben yarın Sungur Alp'in en yakın rakibi olmasını bekliyorum. Benim için de iki safkan yeterli olacak burada. Günün son koşusuna geldiğimizde de bin üç yüz çimde koşulacak bir yarış. Burada da The White Storm diye bir isim var ki Latif Khan temsilcisi Seyit Akyıldırım'a ait ve Safkan yani çok eşkalli güzel bir isimmiş. Şurada bir galobunu izlettireceğim. Şöyle biraz ileriye alalım. Susturucu ile beraber yapıyor arkadaşlar galobunu ki biz susturucuyu banko olarak önermiştik. Birim yüzünü bir sıfır sekiz içerisinde koşan bir isim. Dışarıdaki susturucu, içerideki kırat arkadaşlar son ayakta koşacak olan Safkan susturucunun yanında hiç bariyer dibinde kalmasına rağmen susturucudan daha rahat ve susturucuya hakim gidiyor yarışta. Susturucunun önünde, yani yarışta değil galopta. E böyle bir galop yapan atın yanına da yani nasıl at yazacağız? Bir de öyle de bir durum var şimdi. Susturucu dediğimiz at meydanını kazandı, şartlı kısa vadelere giden bir isim. E burada da rakipleri yok mu? Var gibi ama ben yarın o galoba istinaden beş numaralı The White Storm'u banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Günün son ayağına bankomu yazacağım. Ee, yarın için de hepinize bol şans diliyorum. Dediğim gibi e, Gizli Ekürü kanalında tabi hafta içerisinde yayınlar vereceğim. Ama işte Tuna Işık T V'de de e, çıkıyoruz. Canlı yayınlarımı da izleyenler vardır illaki burada da. E, onun dışında da zaten bir grubumuz var. Şu an yüz elli kişiye falan yaklaştık. Aylık iki yüz elli T L gibi bir ücreti de var. Gelip orada da e, benim yorumlarımı, şablonlarımı bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. E, telefon numaram da sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz altmış altı yetmiş beş on beş, her yerde var. Bulabilirsiniz numaramı da. E, yarın için de hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.